Aslında bu videonun adı aptal puma sendromu ama aptal çita sendromu daha mantıklı olduğu için ben değiştirdim. Neden aptal çita sendromu? Çünkü doğadaki şu an en hızlı canlılardan bir tanesi çita biliyorsunuz. Usain Bolt ki insanların en hızlısı, hız olarak saatte kırk dört kilometreyi gördü. kırk dört nokta yetmiş iki diye geçiyor rekoru. Ama bunu sadece yirmi metre götürebildi. Yani bu hızda yirmi metre durabildi. Ki bu da bir nokta altı saniye falan. Tabii ki bu hızda sonsuza kadar koşmasını isteriz ama dolaşım sistemi, kalp, hatta hatta e, vücut iskeleti buna dayanamayabilir insanın. Bir çita ise saatte yüz yirmi kilometre hıza kadar çıkabiliyor ve sıfırdan yüze üç saniyede çıkıyor. Eğer istikrarlı olarak koşması gerekirse tam beş buçuk kilometre saatte yetmiş kilometre ile koşabiliyor. Bu diğer hayvanlara bakıldığı zaman çok iyi bir hız. Aslan saatte seksen ile, kaplansa saatte altmış ile koşabiliyor sadece. Çitanın bir zaafı var. Gece görüşü diğer kedi dünyası kadar iyi değil. Dolayısıyla gündüzleri avlanması gerekiyor. Çitalar avlanacağı zaman avını uzun bir süre şöyle uzaktan keser. Çünkü kalori hesabı yapar. Çita her koştuğunda avını yakalayamayabilir. Dolayısıyla her on saldırısının bir tanesinin başarılı olduğunu bildiği için enerjisini bu ataklar, saldırılar içerisinde ve avına göre arttırıp azaltıyor. Peki neden aptal çita sendromu? Çünkü normalde sağlıklı ve zeki bir çita avını kovalarken yakalayamayacaksa bir yerden sonra peşini bırakıyor. Yani bir kilometre, iki kilometre kovalıyor, hızlanıyor, onun hizasına geliyor veya gelemiyor ve diyor ki ben yakalayamayacağım, boş ver, enerji harcamaya değmez, bir sonraki ava saklayayım. Yakalayamayacaksa enerjiden tasarruf ediyor. Ama genelde genç çitalarda bu oluyor maalesef. Enerjisini yakalayamayacağı bir avın peşinde öylesine harcıyor. Tabii ki koşarken ölmüyor neticede. Çünkü kırk altı derece bir vücut sıcaklığı var. Onun üzerine çıktığı zaman hem dolaşım sistemi, hem sinir sistemi, hem de beyindeki nöronları hasar görür hayvanın. Ama buraya yaklaşmasa bile o avda bütün enerjisini harcadığı için bir sonraki ava yeterince enerjisi kalmıyor. Bir sonraki av, bir sonraki av derken gittikçe başarısız olup en sonunda grubun içerisinden dışlanabiliyor ya da açlıktan tek başına ölebiliyorlar. Durduk yere size hayvanlar alemini anlatmıyorum. Merak etmeyin, bir yere bağlayacağım. Çita enerjisinin yüzde kırk ikisini avının peşinde yürüyerek geçirir. üç saate yakın avını gözlediği olur. Rutinlerine bakar. Ne zaman su içiyor, nereye gidiyor, ne yapıyor ve kesinlikle doğru anda yakalayacağına emin olursa saldırır. İlk önce mesafeyi kısaltır aradaki, ki bunu genelde sazlıklar, otlar, yüksek otların içine saklanarak yapıyor. Ve sonrasında avına göre daha yüksek bir yere, çünkü aşağı doğru hızlanması daha kolaydır, yüksek bir yere geçer Ve rüzgarı terse alır. Kendisinin kokusunu rüzgarın taşımasını istemez. Dolayısıyla avının tamamen habersiz olduğu anda sıfırdan yüze üç saniyede çıkarak avına saldırır. Buradan sonrası hem aerodinamiğe, çünkü kuyruğu muhteşem bir dümendir, hem de şansa bağlıdır. Avı iyi kaçabilir, o iyi kovalayabilir. İşin ilginci, bütün matematik bu kaslardan ortaya çıkan hızla birlikte beyinde sürekli hesaplamaya döner. Kaçıyor, ne kadar kaçar, yakalayabilir miyim, çok fazla dönüş yapıyor, enerjim ne kadar kaldı, peşini bırakmalı mıyım? Doğru zamanda peşini bırakırsa çita hayatta kalır. Bırakamazsa çita bir sonrakine aç kalır. Dolayısıyla aptal çitalar doğada doğal olarak ölüyor. Bu bir yaşam koşusudur. Yani curriculum vitae, yani curriculum vitae, <laughs> yani C V, C V. C V'nin Latincesi, bizim özgeçmiş olarak sunduğumuz C V'nin Latincesi yaşam koşusu anlamına gelir. Vitae yaşamdır, curriculum koşu, yarışma gibi. Dolayısıyla aslında siz de C V'nizde bir yaşam koşusu yapıyorsunuz. Diğer adaylara göre hızlı koşuyorsunuz, avınızın iş aramasına göre hızlı koşuyorsunuz, kariyer pozisyonları, üniversiteyi kazanmak, hatta kişisel ilişkilerinizde bile yaşam koşusu yapıyorsunuz. Yeter ki doğru zamanı bekleyin, avınızı tanıyın ve saldıracağınız zamanı bilin. Eğer yanlış zamanda saldırırsanız ve avınız kaçmaya başlarsa o zaman boşuna koşarsınız. Düşünün, ileride bir araba var. Diyelim ki yüz metre, iki yüz metre ileride ve siz gaza basıp onun yanına geliyorsunuz. Bir süre için sizinle o durmuş gibi oluyor. Böyle yüz yüze geliyorsunuz yandaki arabanın şoförüyle ve sonra gaza basıp ayrılıyor. İşte bu senin artık umudu kesmen gereken yer. Sen son hızında onun ancak yanına gelebiliyorsan, o halen senden öteye gidebiliyorsa daha fazla yarışmayacaksın. Sınırını, haddini bileceksin. Bileceksin ki boşu boşuna yakıt yakma, boşu boşuna sinirini yıpratma. Hayatta da böyle. Hayatta da bazı işler, bazı pozisyonlar, bazı hedefler sizin için yeterince henüz hazır değildir. Hedefini tanımıyorsundur. Henüz harcayacağın enerjinin karşısında kazanacağın şey işe yaramaz. Bir çita depar attığı zaman diyelim ki iki bin kalori yakıyor. Ama kovaladığı şey bir tavşansa yakaladığında beş yüz kalori alabilir, bin kalori alabilir. O zaman neden kovalasın? Niye borçlu çıksın kalori olarak? Yani bazen avını yakalaman da bir işe yaramaz. Ondan aldığın kalori koşarken harcadığından daha azdır. Ve gittikçe zayıflarsın, gittikçe güçsüzleşirsin. Başarı sandığın o küçük şeylerin peşinde koşarken sen kendinden tüketirsin. Bu ülkeler bazında da böyledir. Koskoca ülke küçücük bir hedefe kilitlenir ve onu başarınca mutlu olur. E harcadığın kaynaklar, harcadığın bütçe, harcadığın inanç, iş gücü değdi mi buna? Aa, değmedi. İş hayatında da yeni bir iş kurarken de hayata atılırken de bu önemli. Çita SWOT analizi yapıyor. SWOT analizine güçlü olduğum taraflar S, strength, weakness, W, Zayıflıklarım neler? O benden daha mı hızlı? Daha mı yukarıda? Opportunities. Neler? Ne demek opportunities? Ortamda nasıl fırsatlar var? Yani senin beş tane eğer ki avı kovalayacaksan ama bir tanesi diyelim ki yavruysa ya da sakatsa onu kovalamasını tercih eder tabii ki çita. Ve threats. Çitanın her koşmaya başladığı sekiz avdan bir tanesi başka bir avcı tarafından yakalanıyor. Çoğunu çita yoruyor ve başka bir avcı yakalayabiliyor çünkü çitanın enerjisi bitmiş olabiliyor. Dolayısıyla ortamda tehlikede tehditler de olabilir. Başka avcılar, o işi kapmak isteyen başka insanlar da olabilir. Siz hedefinize saldırmadan önce, bu kişisel ilişki olabilir, iş olabilir, para olabilir. Şunu bilmelisiniz. Ben emek vereceğim ve başkası kapacak mı? Bir fikir bulursunuz, dersiniz ki şunu icat etsem inanılmaz zengin olurum. O fikri bulursun, üç yıl harcarsın, ihmal eder koyarsın ve başka bir avcı onun kopyasını yapıp zengin olur. Çinliler böyle zengin olmadı mı? Enerjiyi doğru harcamak. Bakın ben üniversitede kötü bir öğrenciydim. Maalesef. Ve kendimce bir çita tekniği üretmiştim. Aptal bir çita değildim. Zeki bir çita da değildim belki ama e, vizelere bakıyordum ve vizelerden artık kurtaramayacağım bir ders olursa finalde ona çalışmıyordum. beş ders varsa, altı ders varsa iki tanesini feda edip geri kalan dördünü enerjimi harcıyordum. Sonra son gün diğer iki <laughs> finale şöyle yalandan bir bakıp giriyordum ve şansımı deniyordum. Belki imece usulü geçebilirim diye. Öyle ya da böyle enerjini başaramayacağın şeylere değil, başarabileceklerine ilk önce odakla. İlk önce kendini bir kurtar. Demek ki iki şey daha kalıyor geriye. Senden bağımsız olan şeylere saygı göstermeyi bileceksin. Rüzgar. Rüzgar senin kokunu avına götürürse yakalayamazsın. Rüzgarı takip edeceksin. Yani yağmurlar yağmadan önce çatında bir delik varsa yağmur yağdığı zaman ama rüzgar yağmurun suçu diyemezsin. Onarsaydın. Ve unutmayın, boşa çıkan çabalarınıza üzülmeyin. Yani dokuz kere koştuysanız o onuncunun başarılı olması için onda bir başarılı oluyorsun ya. Boşa çıkan her koşu bir tecrübedir. Ama pes edip de ya dokuz kere yakalayamadım dersen onuncuda asla yakalayamazsın. Bugün size ilginç video ile veda edeceğim. Ee, insan oğlunun üretmeye <laughs> çabaladığı bir çitayla, teknolojik bir çitayla bir onu izleyin bakalım o nasıl marifetli. Ben Haluk Tatar, aşağıya yazarsınız. Aptal çita sendromu sizin hayatınızda var mıydı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.